Selam aleyküm.
Buyurun lütfen. Evet. Buyurun, sizi dinliyorum.
Dinliyorum derken ya kusura bakmayın, ben ilk kez böyle bir şey yaşıyorum, geliyorum.
Önce ben sizi dinleyeceğim. Siz kendinizi, başınıza gelenleri anlatacaksınız.
Bir nevi ifade işte, ifade vermek gibi. Sorun sorun, ne istiyorsanız sorun.
Yok öyle ifade vermek gibi değil elbette. Soru cevap da gitmiyoruz.
Ne yapıyoruz? O zaman ne yapacağız? Ben ne anlatayım size bilemedim.
Mesela neden burada olduğunuzdan başlayabilirsiniz.
Özür dilerim de ben sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yo, sanmıyorum.
Yok, tabii öyle de yanlış anlamayın. Yüzünüz aşina geldi. Yoksa zaten nereden tanışacağız?
Artık başlayalım mı?
Tamam. Biraz uzun olacak ama ben onu toplayacağım. Toplamaya çalışayım. Şimdi sabahki kavga. Yok. Ondan önce iftira var. O en büyüğü. Yok yok. Onun öncesi var. Şu bacılarımın seçmeye gitmesi. Ha yok. Ferdi dayak. Numan'ın dövmem var. Çok uzun konu. Ben şey yapayım, toplayayım. Baştan size anlatayım.
Dinliyorum.
Şimdi benim 3 bacım ve bir anam var. Bütün derdim onları korumak. Öyle olunca işte dışarıdan bir şey geliyor. Böyle bir şey oluyor. Yani şu yumruğu şöyle bir tutuyor akınca işte hakim olamıyorum, geri indiriyorum. Ya hepsi üstüme geliyor. Oğlum canım geliyor lan şöyle.